Merhabalar değerli izleyiciler. 21 Kasım tarihinde dünyada ne olmuş ne bitmiş hızlıca aktaralım. El Kassam Tugayları İsrail'in başkenti Tel Aviv'e bugüne kadar gerçekleştirdikleri en yoğun füze saldırısını gerçekleştiriyor. Özellikle nerede füzelerin düştüğü veya radarların çaldığı yönündeki haritaya da birazdan detaylıca bakarız. Dün akşam saatlerinde Beyaz Saray Sözcüsü Kirby konuşuyor, şunları söyledi. Hamas 7 Ekim'de yaptıklarını tekrarlamak istiyor. Bu soykırım niyetidir. İsrail Filistin halkını haritadan silmeye çalışmıyor şeklinde tuhaf tuhaf açıklamalarda bulunurken, yine dün Yemen'deki İran destekli Husiler, İsrail'in en zengin adamlarından birisi olarak bilinen İsrail iş adamı Abraham Rami Ungar'ın bir kısmının sahibi olduğu Galaxy gemisine operasyonun yeni görüntülerini paylaşıyor. Kızıldeniz'in güneyinde kaçırılan gemiye nasıl indirme yapıldığı, Husilerin gemide nasıl operasyon yaptığı yönünde 3 dakika 40 saniyelik bir video paylaşılmış. İran destekli Husiler bundan sonrasında sahibi İsrail olan veya doğrudan İsrail devletiyle işbirliği yapan gemileri kaçıracaklarını duyurmuşlardı. Dolayısıyla İsrail'in bu bölgedeki ticaretine büyük zarar verebileceği yönünde de haberler paylaşılmış. Dün İran'da Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Nasır Kenani haftalık basın toplantısını yaparken aynısını İran yapacak mı sorusunu kendisi yanıtsız bırakmıştı. Bunu da hatırlatalım. Muhabirin bu sorusuna Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Nasır Kenani herhangi bir yanıt vermemişti. Şu ana kadar Husiler tarafından başka bir gemiye baskın düzenlenmezken bu haberi kısaca aktarmak istedik. Bir diğer gelişmeyi aktaralım. Irak'ta Türkiye'ye karşı bulunan terör örgütlerinden bir tanesi Harekatı Hizbullah el-Nuceba teröristleri kendileri bir açıklama yayınladı. 500 kilometre yol alabilen yeni bir kamikazeyi tanıttıklarını duyuruyorlar. Tabi onların bu duyurularına bakmayın. Tamamı İran'dan alınan teknolojiyle kendileri tarafından yapılıyor. Dolayısıyla teröristlerin eline 500 kilometre gidebilen kamikazenin geçtiği de not düşülüyor. Hizbullah dün İsrail üssünü vurmuştu. İsrail üslerini vurmaya devam ettiğini duyurdu. Hizbullah, Burkan ağır roketleriyle İsrail ordusunun Lübnan sınırındaki Branit askeri karargahına saldırı düzenliyor. Görüntülerde saldırının üsse çok yakın bir yerde gerçekleştirdiği dikkat çekiyor. İsrail ordusu ayakta uyuyor değerlendirmesi yapılmış. İsrail üssünde büyük bir yıkıma neden olduğu yönünde de haberler paylaşılırken bazıları ise tıpkı İran'la İsrail'in yaptığı gibi Hizbullah'la İsrail'in anlaştığı, Hizbullah'ın propaganda kapsamında boş üssü vurduğu değerlendirmesi de bölge medyasında paylaşılıyor. Dediğimiz gibi bu kadar yakındaki bir saldırıya İsrail ordusunun müdahale etmemesi, üstelik 7 gün 24 saat sınırı gözetlediği halde soru işaretlerini akıllara getiriyor.
Financial Times'a göre İsrail ordusu Kuzey Gazze şeridinin en az %7'sini kontrol ediyor. İsrail şimdi dikkatini doğudaki Gazze şehirlerine ve daha güneydeki Gazze'ye çevirmiş durumda. Hafta sonu Filistinler Zeytun ve Cebeliye mülteci kampında ağır bombalamalar yaşandığını ve çok sayıda şehit verdiklerini duyurmuşlardı. Bir diğer haberi aktaralım. Birazdan dostlar harita üzerinden son duruma bakacağız. Dolayısıyla dünyadaki diğer önemli gelişmelerle devam edelim. Hindistan'a gidiyoruz. Hindistan Hava Kuvvetleri Imphal Havalimanı yakınlarında görülen UFO'yu aramak için iki Rafale savaş uçağını kaldırdı. Ancak jetler bölgede UFO'yu bulamazken Hindistan ordusu daha sonrasında görsel girdilere dayanarak hava savunma müdahale mekanizmalarını etkinleştirdi. Ancak UFO'lar düşürülemedi haberi paylaşılıyor. Bu ilginç haber bu şekilde. Fransa ve Hindistan'ın sürekli olarak Ermenistan'a silah vermesi Ermenistan medyasına şu şekilde değerlendiriliyor. Fransa ve Hint silahlarının satın alınması, miktarın çok küçük olması, siyasi liderliğin büyük bir yeniden yapılanma planı olmaması ve diplomatik açıdan belirsiz olması nedeniyle Ermenistan'ın Azerbaycan'a karşı caydırıcılık yeteneklerinde herhangi bir önemli değişiklik görmüyoruz iddiasında bulunurken, Rus kaynak Ryber'a göre Ermenistan'ın Toçko balistik füze sistemlerini ve OSAK uçaksavar füze sistemlerini Ukrayna'ya devredeceği iddia ediliyor. Ryber'a göre bu konudaki anlaşma Ermenistan Ulusal Güvenlik Konseyi Sekreteri Armen Grigoryan'la Ukrayna Cumhurbaşkanı'nın güçlü özel kalemi Andriy Yermak arasında yapılan Amerikalıların yardımları kapsamında varılmış bir toplantıda imzalanmış durumda. Ermenistan bu silahları vermesi karşılığında Fransa'dan ve Amerika'dan karşılığını alacak modern sistemleri almış olacak. Mühimmat tedariğiyle beraber 200 füzeye kadar Ermenistan Ukrayna'ya sistem sevk edecek. Aynı zamanda Beyaz Saray Ermenistan Silahlı Kuvvetlerine hizmet veren OSAK uçaksavar füze sistemine özel önem veriyor açıklaması yapılmış. Bu haber bu şekildeydi. Bunun dışındaki haberlerimizi aktaralım. Türk Deniz Kuvvetleri bilindiği gibi 2 yılda bir Doğu Akdeniz'de davet tatbikatını icra ediyor. Bu sefer İspanya ordusundan komutanlar Armada adına, İspanya donanması adına askerlerimize eğitim verirken bilindiği gibi ülkemizdeki TCG Anadolu İspanyol gemisinin kopyası, dolayısıyla tecrübelerini anlatmak üzere İspanyol asker de burada açıklamalarda bulundu. Bir diğer haberi aktaralım. Sudan'ın Darfur kentinde isyancı bir cephe olan Hızlı Destek Kuvvetleri Muhammed Hamdan Dagalo'ya bağlı birlikler tarafından Rus yapımı Pantsir hava savunma sistemi dikkat çekiyor. Darbecilere Birleşik Arap Emirlikleri'nin verdiği destek bilinirken tıpkı Hafter'de olduğu gibi Sudan'da da Muhammed Hamdan Dagalo'ya Pantsir verilmiş durumda.
Yine Rusya nükleer denizaltılarla tatbikat yapıyor. Rusya'nın nükleer denizaltısı K-114 Tula projesi kapsamında Delta 4'ü görmektesiniz. Kısa bir videosu paylaşılmış. Belarus'a gidiyoruz. Belarus'ta pratik füze fırlatmaları da dahil olmak üzere Belaruslu pilotların Su-30 SM savaş uçaklarıyla planlı bir uçuş yaptığı duyuruldu. Belarus Savunma Bakanlığı tarafından Su-30 SM uçaklarına yönelik yeni bir görüntü paylaşılırken, Rusya genellikle silah sattığı ülkelere uçakların asıl versiyonu değil ihracat versiyonu satsa da bu Belarus için geçerli değil. Belarus ordusu Rus ordusunun kullandığı modern silahları kullanıyor. Füze fırlatmaları da dahil olmak üzere özellikle Ukrayna sınırına yakın noktalarda Belarus ordusunun tetiğe geçtiğini de hatırlatalım. Yine Dersan Tersanesi sahibi bilindiği gibi Aziz Yıldırım Kazakistan'da tersane yatırımı yapıyor. Dersan, Kazakistan devlet yetkilileriyle tersane yatırımı yapmak üzere sözleşme imzaladı. Tersanenin 2024 yılı başından itibaren askeri gemi inşa faaliyetlerine başlayacağını da hatırlatalım. Aslında Türkmenistan'da da vardı. Türkmenistan'da üretilip doğrudan kolayca Kazakistan'a da satılabilirdi fakat yeni bir yatırım tercih edildi. Yine Pave seyir füzesi İran tarafından fırlatılışının yüksek kaliteli videosu ilk defa paylaşılıyor. Pave seyir füzesi İran Devrim Muhafızları Ordusu tarafından fırlatılmış durumda. Irak'a gidiyoruz. Irak'ın başkenti Bağdat'ın batısında Ebu Garip otoyolunda bilinmeyen bir hava saldırısı düzenlendi. Bu konuda hiçbir detayın olmadığını da not düşelim. Erivan, Ermenistan yönetimi ilk kez Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü yardımını açıkça reddediyor. İlk kez bu örgütün sunduğu yardım açıkça reddedilirken CSTO Genel Sekreteri eski Kazakistan Başbakanı İmangali Tasmagambetov, Belarus Devleti Cumhurbaşkanı Alexander Lukashenko ile yaptığı görüşmede Ermeni tarafının CSTO'dan yardım kabul etme konusundaki isteksizliğini dile getirirken hatta ilgili belgenin gündemden çıkarılmasını talep ediyor. Tasmagambetov konuştu. Ermeni tarafı diğer tüm müttefiklerin bu kararı desteklemesine rağmen belge ilgi göstermedi. Dolayısıyla iptal ediyoruz açıklamasını yapıyor. Kazak Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev çalışma ziyareti için Minsk ve Bakü'yü ziyaret edecek. Tokayev 23 Kasım'da Minsk, 24 Kasım'da Bakü'de olacak. 23 Kasım'da Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü toplantısının yapılacağını, Putin'in de katılacağını hatırlatalım. Filistin-İsrail olayları ile ilgili son durumu harita sitesi üzerinden gösterelim. Aslında işgalde şu ana kadar herhangi bir ilerleme yok. Birkaç gündür aynı. Sadece İsrail ordusunun artık denizden de doğuya doğru gittiğini, buraları birleştirmek istediğini görmektesiniz. Uçaklar Cebediye kampını arka arkaya vurdu. Tam olarak bu noktadan bahsediyoruz. Bu noktada özellikle yolun geçtiği noktaya yakın bir noktadan bahsediyoruz. Buraya yoğun saldırı oldu. İsrail tarafından yapılan saldırıların haritasında görmektesiniz. Çok sayıda nokta vuruldu. Artık Gazze'nin güneyi, özellikle Nuseyrat mülteci kampına saldırılar yapılırken yine Lübnan sınırına bakalım.
Lübnan sınırında da görüldüğü gibi çok sayıda nokta vurulmuş durumda. Mavi noktaların İsrail'in Hizbullah'ı vurduğu noktalar olduğunu hatırlatalım. Kırmızılar ise Hizbullah'ın İsrail'e vurduğu noktalar. Hizbullah İsrail'in Güney Lübnan'ı bombalaması sonrasında üyelerinden birisinin öldüğünü de duyuruyor. Yine Katar'da Hamas lideri İsmail Haniye'nin Katarlı yetkililerle görüştüğü de hatırlatılmış. Amerika Dışişleri Bakanlığı Kızıldeniz'de bir geminin Husiler tarafından kaçırılması uluslararası hukukun ihlalidir açıklamasını yapıyor. Yemen Enformasyon Bakanı ise Husilerin Galaxy gemisini kaçırması terör eylemidir açıklamasını yapıyor. Beyaz Saray, Hamas'ın Gazze'de tuttuğu rehinelerin serbest bırakılması için çalışıyoruz derken bu haberleri bu şekilde özetlemiş olduk. Evet değerli izleyiciler, son haberler bu şekildeydi. Hoşça kalın.